Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu mesaj verdi. Çöp Adam hayranlarının heyecanı yükseldi. Engin Altan Düzyatan ile Elçin Sangu ikilisinin başrollerinde yer aldığı Çöp Adam dizisi geçen sezonun en sürükleyici hikayelerinden birisini izleyicilerine sunmuştu. Büyük bir seyir keyfi yaşayan dizi hayranları daha önce pek de rastlanmadıkları bir Türk dizisi formatı ile karşılaşmasının heyecanını da yaşadı. Çöp Adam dizisinden olayların nasıl gerçekleştiğini tahmin etmek bile zor iken, şimdi de ikinci sezonda heyecanın çok daha farklı noktalara gideceğini bilen izleyiciler büyük bir merak içinde yeni bölümleri bekliyor. Hikayede yaşanan değişikliklerin ayrılan oyuncularla ilgili basına yansıyan bilgilerden sonra Peri karakterini canlandıran Elçin Sangu sosyal medyada mesajı da izleyicilerin merakını aldı.